Yani takım motivasyonu burada bir kulübe çıkıyor, bütün takım geliyor. 30. dakikaya kadar işte çok kötü oynamış bir Galatasaray. Hepimiz söylüyoruz, yorumluyoruz. Hani bundan sonra da soyunma odasına giriyorsunuz. Soyunma odasında işte Melo da söylüyor ya, orada bir bütünlük yakalanıyor. Bunu daha önce işte isyan etme noktasında bir Fenerbahçe maçında yaşadık galiba. Hani oyuncular bu tip şeyleri ararlar. Sanki yani böyle bir şey için yapıldı duygusu bende uyanıyor. Ve o da netice verdi. Ya bakıyorsunuz bugün Galatasaray, hayır
Ben işin oraya gideceğine tahmin etmiyorum.
O zaman kazanmak adına her şeyin mübah olduğu bir duruma geliyoruz.
Galatasaray'da o zaman çıktı. Ya her şey mübah değil.
O değil.
Şu biz
İşte Fatih Terim'in Nduka'ya yapılan hareket sonrasında gelen faul kararına tepkisi bu oldu. Fatih Terim çok sinirli. Hasan Şaş şu anda Fatih Terim'i sakinleştirmeye çalışıyor. Süleyman Abay'a itirazlar. Süleyman Abay'ın bir kez daha yanına doğru geldi Fatih Terim. Sahaya bir tane taraftar girdi. Gökhan Zan ve Sabri
Atmak için mi var, atmak için mi var? Hadi ben yan Hasan, Ümit,
itirazı vardı. Hasan Şaş'ın kulübenin dışına gönderiyor. Süleyman Abay şu anda Galatasaray yedek kulübesinde.
ben 40 sene vereceğim. Hoca diyeceğim. Höt, höt. Ne oluyor bu? Şimdi burası, kimi terbiye ediyorsunuz siz? Benim onlara hakaret etme hakkım yok. Zaten atılırım. Ben buyum. Hislerimi belli ederim. Sevincimi de, üzüntümü de. Sinirimi de, sakinliğimi de. Bundan dolayı eğer ceza yiyeceksem devam. Çünkü ben kendime yakışanı yaparım.
Ben hangi hakem kararına itiraz ettim ya? Ben 2 senedir ağzımı açmıyorum.
Galatasaray Orduspor maçında sarı kırmızılı takımın teknik direktörü Fatih Terim'i tribüne gönderen karşılaşmanın hakemi Serkan Çınar, Terim ilk yarı bitiminde soyunma odasına doğru giderken bize yönelik olarak yazıklar olsun, maçı katlettiniz, utanmıyor musunuz, böyle hakemlik mi olur diye bağırdı.
İhtiyacımız var. Böyle baktığımız zaman bizim burada
İkinci yarı başlamadan önce yine yanımıza yaklaşarak çıkın ikinci yarıda da maçı katledin, görelim nasıl yöneteceksiniz şeklinde bağırdı.